Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncu koltuğu inceleyeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz, üzerinde oturmuş olduğum XDrive Anka profesyonel oyuncu koltuğunu sizlere anlatacağım. Bu koltuğu ben uzun süredir deneyimliyorum arkadaşlar. 1,5 aydır benimle birlikte ve bu süre zarfında tamamıyla bu koltuğu kullandım. Üzerinde çok fazla saatimi harcadım diyebilirim. Zaten biliyorsunuz bir sürü video paylaşıyoruz bir ay boyunca. 1,5 ay boyunca da onların editleri, kurguları ya da ne bileyim bilgisayar üzerinden yaptığımız diğer işleri bu koltuğun üzerinde yaptım. Ve bugün sizlere bu deneyimlerimi anlatacağım. İncelemesine başlamadan önce şunları da hatırlatmak istiyorum. Açıklama kısmında bu ürünün güvenli bir satın alma linki olacak. Oradan isterseniz güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz, isterseniz satın alabilirsiniz. Yine bunun da haricinde açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Orada da gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Dolayısıyla oraya katılırsanız fırsatlardan anında haberdar olabilirsiniz ve faydalanabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Tabii ki öncelikle kurulumla başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kutu gerçekten büyük bir kutu ve 25 kiloluk bir ağırlığı var. Yine kutu içerisinden şu şekilde bir kitapçık çıkıyor. Daha doğrusu bir dosya çıkıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde de şu şekilde belgeler var. Bunlardan ilkine baktığımızda stickerlar olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten tatlı stickerlar, istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Teşekkür kartı bulunuyor. Bunun arka tarafında da 100 TL'lik bir kupon bulunuyor. İşte burada Valorant puanı var, Google Play var, App Store var, Migros kart var, Şok hediye kartı vesaire bir sürü karttan 100 liralık bir hediye alabiliyorsunuz. Pin kodu alabiliyorsunuz daha doğrusu. Ve son olarak da şöyle bir dergi gibi bir şey çıkıyor. Kitapçık çıkıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde de tüm modellerin kurulumu bulunuyor. Kurulum adımları bulunuyor. Yani bizim bugün inceleyeceğimiz Anka modelinin kurulumu da burada bulunuyor. Tamamıyla ben bu defter üzerinden kurulumunu gerçekleştirdim ki bu kurulum videosunda kısa bir shorts videosu olarak sizlerle paylaştım. İsterseniz o videoyu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Instagram adresimden beni takip ederseniz de zaten bu gibi duyuruları oradan sıkça yapıyorum, gösteriyorum. Dolayısıyla Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Yine bu belgenin içerisinde garanti koşulları var. İşte nasıl kullanmanız gerektiği, nasıl temizlik yapmanız gerektiği vesaire. Yani kısaca detaylı bir belge hazırlamışlar. Kurulumla ilgili son olarak da şunu söyleyeceğim. Kullanmanız gereken her şey kutu içerisinden çıkıyor. Yani alyanlarda, vidalarda kutu içerisinden eksiksiz bir şekilde çıkıyor. Ekstradan bir ekipman almanıza gerek yok arkadaşlar. Evet, koltuğumuzun tasarımında ön yüzüne baktığımızda üst tarafta bir XDrive logosunu görebiliyoruz. Burada siyah üzerine kırmızı detayların eklenmiş olduğunu görebiliyoruz. Yine bendeki model kumaş olan modeli arkadaşlar. Bunun haricinde deri modeli de var. Yine isterseniz onu da satın alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki link üzerinden bakabilirsiniz. Kumaşın detayına geldiğimizde nefes alabilen kumaş yapısına sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve koltuk tamamıyla dikişli. Yani işte zımbayla tutturulmuş gibi bir durum söz konusu değil. Tüm işte birleşme noktaları dikişle tutturulmuş arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir özelliği. Performans ve Anka yazıları sağ ve sol kısımlarda bulunuyor. Bel yastığımızın üzerinde yine bir XDrive logosu ve kırmızı detayları görebiliyoruz. Bacaklarımızın arasında yine XDrive logosunu görebiliyoruz. Arka tarafına geldiğimizde burası tamamıyla siyah olarak karşımıza geliyor ama üst tarafında yine XDrive logosunu görebiliyoruz. Boyutlarına geldiğimizde ise boyut bilgisini ben size şu anda ekran görüntüsü olarak veriyorum.
Önerilen boy ve kilo değerlerine baktığımızda 155 santim ve 185 santim arasında kişilerin kullanımına uygun olduğunu söylüyorlar. Tabii ki bu öneri değeri. Yani 1.90 boyunuz varsa da yine bu cihazı alıp kullanabilirsiniz. Daha doğrusu koltuğu alıp kullanabilirsiniz. Kiloya baktığımız zaman da 130 kiloya kadar önerilen bir ağırlığı var. Benim ölçülerimi soracak olursanız da 1.70 boyundayım ve 70 kilo civarındayım arkadaşlar. Uzun süredir dediğim gibi kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntıya rastlamadım. Ve şu an 90 derecelik dik bir açıyla oturuyorum koltuğa. Kafam buraya geliyor. Arada şöyle bir avuç kadar bir boşluk var. Siz de buradan hesaplayabilirsiniz. Tam kafama geliyor şu anda boyun yastığı. Yastık demişken hemen hem yastıklarımıza hem de oturduğumuz süngerlere değinmek istiyorum. Burada tamamıyla cold cure poliüretan malzemeler kullanılmış. Hem bel yastığımızda hem boyun yastığımızda hem de koltuğun tamamında cold cure poliüretan malzeme kullanılıyor. Bu malzeme daha önce incelediğim videolarda da söylediğim gibi vücudunuzun şeklini tamamıyla alabiliyor. Yani işte böyle oturduğunuz zaman içine gömülmüyorsunuz. Yine çok sert de değil, yani sizi dışarıya ittirmiyor. İkisinin arasında vücudunuzun şeklini rahat bir şekilde alabileceğini söyleyebilirim. Aşağıdan yukarıya gittiğimizde öncelikle tekerler karşımıza geliyor. Tekerleklerimiz güçlendirilmiş plastikle karşımıza geliyor ve herhangi bir sıkıntı yaşamadığımızı söyleyebilirim. Ayaklarına geldiğimizde ise poliamid malzemeden üretilmiş olduğunu görebiliyoruz ve 836 kiloluk bir taşıma kapasitesi bulunuyor. Bu gerçekten çok üst düzey bir seviye. Bunun üzerinde yine amortisörümüz var. Amortisörümüz de Class 4 olarak karşımıza geliyor. Bu da gerçekten sağlam ve kaliteli bir amortisör arkadaşlar. Zaten dışı tamamıyla çelik kaplama, yani hiçbir şekilde hasar almayacaktır. Bunun haricinde 150 kiloluk bir taşıma kapasitesi bulunuyor ve 600 bin kez, bakın 600 bin kez oturum sayısı var. Bu testlerden geçmiş ve 600 bin oturuma dayanıklı şekilde karşımıza geliyor. Yani kısacası alt kısımdaki hem amortisörü hem ayakları hem de tekerlekleri tamamıyla yüksek taşıma kapasitelerine sahip, dayanıklı ve sağlam olduklarını söyleyebiliriz. Yine alt mekanizmaya baktığımızda Smart Tilt mekanizma olarak karşımıza geliyor. Toplamda iki tane işlevi var. Bunlardan bir tanesi sağ tarafta, bir tanesi sol tarafta kontrol edilebiliyor. Bir tanesi hepimizin bildiği üzere alçaltma yükseltme ayarını kontrol edebiliyor arkadaşlar. Diğeri ise arkaya yaslanma ayarını kontrol ediyor. Yani şöyle sallansın mı sallanmasın mı? 135 derece boyunca arka tarafa yatabiliyor. Yani bu açıda siz isterseniz uyuyabilirsiniz, isterseniz dinlenebilirsiniz, nasıl istiyorsanız kullanabilirsiniz. Kolçaklara geldiğimizde burada 3 yönlü hareket mekanizması bulunuyor. Hem sağa sola hareket edebiliyor, hem yukarı aşağı hareket edebiliyor, hem de ileri geri hareket edebiliyor. Bu da masanızdaki konumunuza göre, kolunuzu dayamak istediğiniz açıya göre, işte yüksekliğe göre vesaire değişebiliyor. Bunları kendiniz tamamen ayarlayabiliyorsunuz. Yani genel olarak koltuğumuz bu şekilde karşımıza geliyor. Ben 1,5 aydır kullanıyorum demiştim ve bu süre zarfında herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Koltuğun rahatlığına geldiğimiz zaman da gerçekten rahat bir koltuk arkadaşlar. Yani dediğim gibi böyle içerisine gömülmüyorsunuz ya da işte çok fazla ağrıtan bir mekanizması da bulunmuyor. Gerek sırt kısmı gerek oturma kısmı Oldukça rahat bir şekilde karşımıza geliyor. Eğer bilgisayar başında uzun saatler geçiriyorsanız bu koltuk sizler için faydalı olacaktır ki ben zaten gün boyu atıyorum en az 4 saatimi 5 saatimi bu koltukla geçiriyorum ve 1,5 aydan hani bunu çarptığınızda uzun bir süre ediyor. Ben bu uzun süre zarfında bel ağrısı yaşamadım. Bundan önce mesela bel ağrısı yaşadığım bir dönem olmuştu. Mutfak sandalyesiyle çalışmam gerekiyordu. Ama ondan sonra bu koltuğa geçince herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Benim deneyimlerim bu şekildeydi. Eğer sizin de deneyimleriniz varsa bu koltuğu kullanıyorsanız yorumlar kısmına bunları yazabilirsiniz. Yine eğer koltukla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında bunları sorabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur, bilgilendirici olabilmişimdir. Beğendiyseniz like atmayı, bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
On me, call me, I will be restless. So.